Var. Bak kaç kişi sırt ağrısıyla yatıyor bu ülkede? Dikkat ettiniz mi? Özellikle de son 10 yıldır insanların hepsi yorgun uyuyup yorgun uyanıyor. Sırt ağrılarıyla yatıyorlar. Kalkarken de ağrıları devam ediyor. Sebep kaslar iyileşemiyor çünkü. O kaslar iyileşemediği sürece eczanelerden aldığınız sadece ağrıyı soğutan, yarım saat ağrıyı dindiren kremler kullanıyorsunuz. Kaslara işlemeli. Yani ağrıya sebep olan deri altındaki o kasları tedavi etmeli. İşte mucize kreminde en büyük özelliği bu. Deri altında senin vücudunda ağrıyı yaratan, sebep olan tüm kasları tedavi ediyor ve artık hayatında ağrı adına hiçbir şey kalmıyor. Ve bu mucize kremin şu anda gördüğünüz en son formülü, yenilenen formülü. 10 tane geliyor içinde. Bundan sonra evde kimin ne ağrısı varsa bir daha olmamak üzere düzelecek. Bakın ağrınızı geçirecek demiyoruz. Ağrıyı kökten bitirecek, çünkü deri altına işleyen tek krem mucize krem. Yenilenen formülüyle tam 10 adet gelecek ve evde kimin neresi ağrıyorsa süreceksin. Üçüncü kutu ve dördüncü kutuya bilemedin geldiğin andan itibaren ne bel fıtığı, ne boyun fıtığı, ne romatizma, ne kireçlenme, ne eklem ağrıları. Alacaksın bunu her gün masaj yaptırır şekilde böyle boynuna süreceksin. Üçüncü kutuda kafanı istersen baykuş gibi çevir. Bırak vücudunu. İstersen baykuş gibi döndür. Çünkü boyun fıtığı namına hiçbir şey kalmayacak. Ayaklarında sızı olanlar, yanma olanlar,